Konteyner kentimizi arkamıza alalım.
Hanımefendi görüyorsunuz insanlarımız dertli, kederli. Anlatmaya gerek yok yani. Siz röportaj yaptınız, ben de oradaydım. Çok dertliler. Bu konu hakkında ne diyeyim, tutuldum kaldım yani, ben böyle bilmiyordum. Çoğu da taşınmış gitmiş, burada durmuyorlar. Yalova'da oturuyorlar. Anlatacaklarım bu kadar. Siz kendiniz gördünüz, kendiniz duydunuz birinci ağızdan. Benim anlatmama hiçbir şey yok. Bu kadar anlatacaklarım.
Evet, gerçekten de vatandaşlar bu durumdan çok müzdaripler. O kadar çok bir plansızlık hakim ki evlerden zaten yani tuvalet sularının taştığı söyleniyor. Ufacık çocuklar var, bu çocukların eğitimi var. İletişim, ulaşım, eğitim gerçekten çok büyük sıkıntıda. Ekstradan alışveriş yapabilecekleri yerler de yok. Zaten bunlar toplayıcılıkla para kazanan arkadaşlar, vatandaşlarımız. Şu anda işsiz bir şekilde bir an önce buna çözüm bulunmasını istiyorum. Ve etrafı da görüyorsunuz zaten. Yani buraya tilkinin, çakalın, domuzun inmemesi mümkün değil. Zaten etrafında seracılık ve hayvancılık yapılıyor. Gerçekten çok büyük altyapı sıkıntısının olduğu yere vatandaşları buraya getirmek hangi akla sığar bilinmiyor. Yalova Gazetesi olarak bunun takipçisi olacağız. Vatandaşlarımızın sesini duyurmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın.
Akşam, akşam gelmeni.